Şimdi burada güzel mesela halkçılık mücadelesi falan filan diyorsun. Şimdi halkçılık mücadelesi diyorsun. Bu sana ait bir şey oluyor. E sen gene bu halkla kavga edeceksin. Yani adı halk demekle halklar kavga etmez. Şimdi ben insanım, sen de insanısın. İkimize de insan dendiği için biz kavga etmeyeceğiz filan diye böyle bir şey yok ki. Halk bir laftan ibaret halk var. Şimdi kavramların suyunu çıkarın diyorum. Halktan ne kastediyorsun, milletten ne kastediyorsun, liderden ne kastediyorsun? Bir olmadan iki olmaz mesela. Misal söylüyorum. Şimdi bir olmadan iki olmaz. Şimdi adam mesela basın yoluyla bilmem ne yolları, çeşitli teşkilatlar yoluyla yönlendiriliyor. Yönlendirildikten sonra bu yönlendirmeyi en iyi kim yaparsa o seçiliyor. Yani halk böyle kalkıp da düşünmüş taşınmış da ya şöyle biri olsun, aa ne tesadüf bu insanlar bu fikirde falan diye bir şey yok ki. Oraya konulan bir şey var. Bu konulan şey de diyor ki şu kurallar içinde seçersin diyor. Dikkat edin, Komünist Parti kurulsun. Niye Komünist Parti kurulsun? Çünkü zaten o iktidara gelemezmiş. Böyle demokrasi mi olur madem demokrasi, fikir hürriyeti falan filan diyorsun? Yani şimdi adam iktidara gelemeyecek diye şey veriyorsun adama. Böyle saçma şey olabilir mi?